Kanalımda bugün sizlerle birçok yemek içerisinde değerlendirebileceğiniz kolay kıymalı sos tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda, açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Havucumuzu küçük küçük doğruyoruz ve yağ koyduğumuz tava içerisinde soteliyoruz. Ardından yine küçük doğradığımız soğanları ilave edip öldürüyoruz. Rendelenmiş sarımsağımızı ekliyoruz. Domates sosumuzu ilave ediyoruz. Kıymamızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Suyunu koyuyoruz. Tuzunu, karabiberini ekliyoruz. Sebzelerimiz yumuşayıp güzelce sosunu çekene kadar orta ateşte pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok az bir suyu kalıyor. Bu da yemeğimizi lezzetlendirecektir. Bunu ister makarnanızın üzerine, ben haşladım tam buğday unlu makarnayı. Ardından süzdüm. Tereyağını ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Biraz da tuzunu ilave ettim. Rendelenmiş kaşar peynirini de karıştırdım. İşte bu hazırlamış olduğum makarnanın üzerine bu kıymalı sosu döktüm. Gayet de çok yakıştı. Ya da lavaş ekmeğinin üzerine sürüp sarabilirsiniz tantuni biçiminde. Ailece bu şekilde de tüketebilirsiniz. Özellikle sebze yemeyen çocuğunuz varsa soğanı, sarımsağı ve havucu bu şekilde onun tüketmesini sağlayabilirsiniz. Ben buradan yola çıkarak bu tarifi hazırladım. Hatta üzerine kornişon turşu da koyabilirsiniz. Daha da lezzetlendiriyor lavaş içerisinde. Sizlere de fikir vermesi açısından paylaştım. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.